Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hırsız paylaço var ya, geçen bizim eve giren, biliyor musunuz? O videoyu izlemediyseniz gidip şuradan bir yerden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gençler, evin böyle oturuyoruz gece Mert'le. Saat gece 1-2 falan. Hırsız paylaço gelmiş aşağıya. Bir ses duyduk, aşağı bir indik. Paylaço. Yani paylaço muhabbeti geri döndüğüne ben hala inanamıyorum. Bu farklı bir paylaço bu arada. Hayatımda hiç görmedim ben böyle bir paylaço. Hırsız paylaço mu olur oğlum? Hırsız paylaço mu olur lan? Allah Allah. Şimdi aşağı ineceğim işte, bir Mert'e falan bakayım. Mert ne yapıyormuş falan. Sorayım ona. Bugün o hırsız paylançoya tuzak kuracağız. Aynen. Dur ben bir dışarı çıkayım bakayım Mert ne yapıyormuş arkadaşlar. Oğlum gök gürlüyor lan deli gibi. Arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Aa, Mertler de oradalar. Mert! Gençler, Mert nerede gördünüz mü?
Abi bilmiyoruz ki, en son buralardaydı.
Görmedik abi, bilmiyorum.
Anladım. Bisiklet mi sürüyordunuz en son?
Hı hı, bisiklet sürüyorduk.
Çok uzaklara gitmiyoruz değil mi?
Yok, şöyle gel git yapıyoruz.
Anladım. Mert! Neredesin lan? Neredesin? Aha. Oğlum ne yapıyorsun orada? Gel gel. Gel. Önemli bir iş yapacağız bugün seninle.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun moruk?
Bisiklet sürüyorum.
10 numara. Bu benim eski bisikletim lan.
Evet, bilemez mi?
Binersin de moruk, benim eski bisikletimde. Büyük bu biraz, düşmez misin?
Hayır, düşünemem. Kaç gündür sürüyorum.
Ama 10 numara. Seninle bugün harbiden ciddi bir iş yapacağız.
Ne yapacaksın yine?
Ya seni katmak istemiyorum aslında ama. Moruk, hırsız paylaço girdi ya geçen.
Ha, evet.
Biliyorsun değil mi? Ona bugün tuzak kuracağız moruk.
Nasıl tuzak kuracaksınız?
Bizim eve girebilir belki bugün. Belli olmaz.
Nasıl biliyorsun ki?
Kapının arkasına falan saklanacağım böyle. Geldiğinde onu yakalayacağım böyle, tutacağım. Aynen öyle. Sen takıl buralarda. Büyük ihtimal sana gerek duymayacağız. Yani
İnşallah duymazsınız ya. Ben bu olayın içine karışmak istemiyorum artık.
sen bisiklet sür ya. Sen elleme, ben Hüseyin'i falan çağırayım. Onlarla tuzak kurarız.
Ben karışmak istemiyorum ya.
Sen küçüksün moruk, anladın mı?
Dünkü olay gibi karışmak istemiyorum ben bu olaya.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu anda eve doğru ilerliyorum. Hüseyinlerle falan filan yaparız bunu yani. Küçücük çocukla yapmayalım. Aha. Lan oğlum. Tam da senden bahsediyordum ha.
Ne yapıyorsun lan? Nerelerdesin oğlum?
Vallahi ne yapayım ben, sen neredesin? Şöyle yap ya şöyle. Korona çoğalmış. Bir de buradan al.
Aynen moruk, bir de şuradan.
Tamam.
Ne yapıyorsun moruk, nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor ya.
Benim hiç iyi gitmiyor Hüseyin.
Niye, ne oldu?
Hırsız paylaço denen bir lavuk var.
Allah Allah.
Geçen gün evimize girdi.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi lan.
Oğlum bu kapıdan nasıl girmiş o?
Geçen gece bir baktım, Mert diyor ki aşağıda bir ses var. Aşağı bir indim Hüseyin. Hırsız paylaço.
Oğlum bu palyaçolar ne lan böyle?
Ve hiç görmediğim bir paylaço moruk. Yani ilk defa böyle bir paylaço görüyorum.
Vallahi ben çok merak ettim ya.
Ne yapalım?
Arayak mı?
Mahallede midir diyorsun?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki ben de ya.
Ya hırsız olan bir insan bence her zaman başka mahallelere gider ama gel bir arayalım.
Biraz mahallede dolaşalım o zaman, belki görürüz, anladın mı?
Vallahi belki görürüz. Gel şansa bala bakarız.
İyi tamam. Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar şu an mahalledeyiz. Gördüğünüz üzere Hüseyin de var burada. Şu an mahallede öyle bakıyoruz.
Oğlum üşüdüm ya.
Hırsız paylaço falan filan var mı? Dur bir şu şeye falan sorayım lan. Aa Yunus ne yapıyorsun lan burada?
Bir şey yapmıyorum.
Ne?
Bir şey yapmıyorum abi, dikkat edin. Hırsız paylaço var.
Hırsız paylaço mu var?
Evet.
Nerede oğlum? Sen gördün mü?
Yok görmedim de.
Geçen bizim eve girdi biliyor musun?
He, eşyalarını çalmıştı.
Aynen öyle. Dikkat edin moruk, dikkat edin. Oğlum bak Yunus bile görmüş yani, anladın mı? Küçük çocuklar falan bakıyorlar.
Demek ki o kimse buralarda dolanıyor.
Evet evet.
Yoksa bunların görmesi imkansız.
Allah Allah. Ne yapacağız moruk?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Furkan falan nerede moruk? Gözükmüyor bayağıdır.
Kanki vallahi bilmiyorum, o en son abisinin yanına falan gitmişti. Abisinde kalıyordu.
Anladım. Anladım. Kimse yok mahallede ya. Bir seni gördüm. O da şansa bala.
Vallahi benim de canım çok sıkılıyordu. Gittim işte birazcık dolaştım.
Lan!
O ne lan?
Lan!
O mu? Oğlum şunun tipe bak.
Hüseyin.
Bak bak. Sessiz ol, bunu takip edelim biraz.
Takip edelim, takip. Ne yapıyor lan o?
Takip edelim. Takip edelim vallahi sus.
Durun, durun arkadaşlar, durun durun durun. Yağmur da yağmaya başladı ha, Kur'an çarpsın.
Takip edelim bunu. Ses yapma tamam, bakalım bir eve girerken.
Gel gel saklan, gel gel saklan, şuraya saklan. Nereye gidiyor acaba lan bu? Nereye gidiyor sence?
Oğlum vallahi hiç bilmiyorum. Baksana evlere bakıyor lan.
Evlere mi bakıyor?
Sırtında çuval var ha.
Sırtında çuval var değil mi?
Aynen, malzemeler alınmış.
Oğlum, oğlum.
Acaba sizin evden çaldıkları da mı onunla lan?
Aa olabilir. Oğlum sabah sabah da hırsızlık yapmazsın lan.
Bak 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 bak. Oğlum şeytan lan.
Arkadaşlar çok sıkıntılı, haberiniz olsun.
Yakalayasak mı lan?
Oğlum deli gibi yağmur yağıyor lan.
Koş koş yakalayalım onu, gel gel.
Yakalayalım mı?
Vallahi. Aha orada gel buraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Oğlum bu çok hızlı koşuyor lan.
Yakala oğlum onu Hüseyin, yakala onu lan.
Oğlum nereye kayboldu lan bu?
Oğlum Kur'an çarpsın var, çok yoruldum ya. Hayvan gibi koşuyor lan.
Evet moruk. Deli hırsızlar moruk. Hırsızlar böyle koşuyorlar. Bilmiyorsun sen.
Hayatımda hiç hırsız olmadım. Nereden bileyim ben amına?
Ben de hiç hırsızlık yapmadım moruk. O lavuğu var ya yakalamamız lazım. Ona bir tuzak kuralım Hüseyin bugün. Ben sana diyordum.
Nasıl bir şey yapacağız?
Kanka bizim eve...
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ha söyle ne yapalım?
Bizim ev var ya.
Evet.
Evin gece kapısını açık bırakayım. Kapının arkasında bekleyin.
Tamam.
Bu geldiği zaman bunu zınk.
Sen onu yapma. Ben bizim eve girecek büyük ihtimal o yine.
Aynen.
Bizim eve yapalım onu. Ben kapıyı açayım tamam mı?
Olur.
Ya da kapıyı açmaya gerek yok. Kapının arkasında saklanalım moruk gece.
Zaten bu kapıyı açabiliyor. Kocaman çelik kapıyı açmış amına koyayım.
Evet. Nasıl yapmış ben de anlamadım. Üstün başında ıslandı arkadaşlar. Şu yağmura baksana ya.
Kur'an çarpsın çok yoruldum ya.
Bu lavuk sabah sabah böyle ne yapıyor ben anlamadım. Hırsızlık da yapılmaz yani sabahları, anladınız mı?
Oğlum sabah dediğin saat kaça gelmiş baksana be.
Bakayım.
Saate bakayım.
Saat kaç?
Saat 7 gibi bir şey.
Anladım moruk. Gel.
Akşam neredeyse hava kararacak.
Arkadaşlar biz şimdi eve gideceğiz. Eve gidelim, tuzağı kuralım moruk.
Tamam.
O lavuğu yakalayamadık, yapacak bir şey yok.
Bir de tuzak kurmaya gerek yok. Sen zaten kapının arkasında beklemeyecek misin?
Tamam işte moruk.
Tamam.
Kapının arkasına geçelim diyorum ben şimdi.
Tamam hadi geçelim.
Birazdan belki gelir, anladın mı? Hani biz evde değil.
Şimdi biz buraya geldik ya, o çocuk senin evini de biliyor. Çocuk dediğim kimsenin malı.
Ben de tanımıyorum.
Anladın mı? Şimdi sen buraya geldin. Büyük ihtimal o da şimdi sizin eve gidecek. Hemen sen gelmeden malzemeleri alacak.
Koş moruk, koş moruk, koş moruk, koş.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar bu ne? İşini bitireceğiz gençler. Bu ne lan, hırsız hırsız falan. Sen kimsin lan?
Oğlum baksana kapıyı da açık bırakmış. Şuraya bak.
Aa buradan çıktı değil mi o?
He.
Kapı da açık lan aynen.
Vallahi baksana. Dur lan bir bak.
Oğlum biraz insan profesyonel olur, kapatır lan geri.
Oğlum. Kapıyı geri bağlamış lan.
Yemin et.
Vallahi.
Gel boş ver o zaman, gel gel.
Demek ki neden biliyor musun? Kaçarken geri kapı kapanmasın diye bağladı. Tamam mı?
Bence de, bence de.
Ondan sonra daha rahat kaçabilmesi için baksana kaçtı. Gitmiş her yerde geziniyor.
Lavuk mahallede geziyor ya.
<laughs> Bu çıldırmış lan. İnin.
Geldim. Gel aşağı inelim gel.
Oğlum oralar ıslak lan, dikkat et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hırsız paylaço. Mert'i de çağırayım, yağmurda ıslanmasın lan.
Oh yoruldum be.
Dur Mert'i çağırayım ben moruk. Ya da neyse ya, gel gel biz Hüseyin ikimiz halledelim moruk, onu karıştırmayalım.
Vallahi ya.
Bak bu kapıyı açalım tamam mı moruk? Ben arkasına saklanayım. Arkadaşlar ben şimdi içeri giriyorum. Arkaya saklanacağım. Sen de benimle içeri gel moruk.
Kanka istiyorsan ben dışarıda bekleyeyim. Eğer sen yakalamazsan ben dışarıdan kovalarım.
Öyle mi diyorsun?
Yani en azından sen buradan yakalamazsan ben oradan yakalarım.
Sen de gel moruk. İkimiz olalım.
İyi geleyim. Sen bilirsin.
Ben korkuyorum tek başıma açıkçası.
Sıkıntı yok. Biz bu işe yıllarımızı verdik.
Gel.
Geliyorum kanka.
O anahtarı da oradan al moruk.
Alıyorum ben.
Aynen.
Aldım.
Kapıyı da kapatayım şöyle.
Kapat kapat.
Bak Hüseyin. Ben şuraya saklanacağım moruk.
Buraya mı?
Aynen.
Ben?
Sen de şurada bir yerde pus moruk.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Geldiği gibi gelirse yakalayalım.
Hı hı.
Kimmiş bakalım. Hayırdır lan, bizim evimize giriyor.
Bir dakika, yakalayamazsak ne olacak?
Yakalayamazsak sıkıntı yani, bilmiyorum.
Çünkü hepimiz riskteyiz yani. Anladın mı?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Herkesin evinde değerli eşyaları var.
Aynen.
Ben bu anahtarı bırakıyorum buraya.
Dikkat et, sizin eve de girmesin ha.
Anahtarı bıraktım oraya kanka.
Tamam.
O zaman ben geçiyorum yerime, mekanıma.
Tamam, ben şu kamerayı kurayım şuraya. Hüseyin.
Heh.
Ben buraya saklanıyorum moruk.
Tamam.
Sen de oraya bir yere pus.
Kanka ben de buraya bekliyorum o zaman burada.
Arkadaşlar bugün var ya, inşallah yakalayacağız.
Onun kalemini kıracağım.
Aynen.
Beklesinler.
Oğlum kaç saat bekleyeceğiz hiçbir fikrim yok ama bekleyelim, yapacak bir şey yok. Belki 2 saat 3 saat sonra gelir, belki 5 dakika sonra gelir. Hiç belli olmaz.
Tamam tamam, sessiz ol, kapının arkasından sesini duymasın.
Aynen, sessiz ol. Burada bekleyelim moruk böyle.
Tamam kanka.
Hala gelmedi lan, şaşırdım yani.
Hiç belli olmaz var ya. Bir bakmışsın sonra gelir ama bizim yani kısık sesle konuşmamız lazım.
Sessiz ol. Ses duydun mu?
Sanki sizin dış kapının sesi ha.
Oğlum sen orada durma, sen orada durma. Ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor. Orada, orada, orada. Orada mı? Oğlum sopa yok. Sen yat oraya, yat, yat.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan buraya. Gel, gel, gel.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey.
Nasıl kaybediyoruz oğlum biz?
Böyle bir şey yok ya.
Oğlum avuçlarımın içinden kaçtı ha. Nasıl kaybediyoruz oğlum biz bunu?
Arkadaşlar.
Ha bırak ya.
Arkadaşlar. Yine yakalayamadık. Evet, yine yakalayamadık.
Sana diyorum ki hızlı koş hızlı. Allah Allah.
Ne yapayım moruk? Ne yapayım?
Oğlum elimizde kapıyı bir açtın, orada sıkıştım kaldım, o yüzden alamadım da zaten adamı ya. Yakalayamadım ya. Çıldıracağım amına koyayım.
O bir daha gelmez büyük ihtimal. Korktu moruk, korktu.
Oğlum o dalgayı aldı bir kere, gelir mi daha?
Aynen öyle, aynen öyle.
O bir kere yedi. Kanka ben gidiyorum ya eve.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Evde annemler falan tek, şimdi gider bizim eve girer mi ne?
Doğru söylüyorsun.
Vallahi ben gidiyorum kanka.
İyi, Allah'a emanet.
Var mı isteğin? Hadi görüşürüz.
Canının sağlığı. Görüşürüz, Allah'a emanet. Ben de burada tek başıma oturuyorum moruk, ne yapayım? Harbi gitti lan. Arkadaşlar Hüseyin de gitti. Tek başıma kaldım burada. Bilmiyorum ya. Gördüğünüz üzere hırsız paylaço bu videoda da geldi, gördünüz mü? Üf, gençler ne yapacağımı bilmiyorum. Ama siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bu videoya bir like ve yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim Çavdar Ekmeği ailesi. Video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sizce bu hırsız paylaço kim? Yorumlara yazın. Sizce kim? Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Kendinize iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.